Animal, hayvanlar. Camel, deve. Cow, inek. Ördek, duck. Kaz, goose. Tavuk, chicken. Cat, kedi. Dog, köpek. Goat, keçi. Koyun, sheep. Ostrich, deve kuşu. Hamster, hamster. Bal arısı, honey bee. At, horse. Güvercin, pigeon. Turkey, hindi. Yak, Tibet sığırı. Zebu, tiger. Alpaca, alpaka. Donkey, eşek. Llama, lama. Rabbit, tavşan. Gnu, yaban ineği. Zebra, zebra. Like and subscribe. Abone ol, like at.